Sexy and I know it.
Ya bu hareketler nedir ya? Biraz adam ol adam. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny Remake ile beraberiz. Play. Normalde oynayacağım abicim. Hatırlıyorsanız arkadaşlar Granny'yi oynadık. Bitiremedik ama finalini verdim. Şimdi bunun remake'i çıkmış. Amına koyayım, bu oyunun niye remake'ini çıkarttınız ki? Ha, bok gibi oyun yani. Sebebi ne? Merhaba. Oyunda niye ses yok? Piç Granny neredesin lan? Şu dağlarda kar ol saydım olsaydım. Ya bu Granny yüzünden ekranımı kırdım var ya, hala devam ediyorum ya. Beynimi sikeyim ben. Hayırlı. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
<laughs> Her Granny'de bunu söylemesem olmaz. Vay, bak grafikler iyi olmuş ya. Not. Evet, Türkçesini bulamadım arkadaşlar, İngilizce. Benim beynim yetmeyeceği için okumuyorum hiç. Daha Türkçe konuşmayı bilmiyorum azatı. Ya bu Granny ne kadar iyi ya. Bak bizim iyiliğimiz için biz serinleyelim diye, götümüz yanmasın diye pervane katmış. Granny senin taşaklarını hüp yaparım hüp. Bismillahirrahmanirrahim. Granny nerede acaba ya? Lan orospu Granny neredesin? Ha? Iiii, bu ne ya? Ana, Adana kebap sıçmış. <laughs> Hayret, Granny gelmiyor. Nerede bu? Nerede? Aa! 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 Dur! Git. Git başından, Allah belanı versin. Oo! Değişmiş buralar. Orospu bu ne, Granny'e ne olmuş? Granny'e değişmiş. Aman siktir git ya. Aa! Nereye gideceksin? Aç. Aç. Amına kod. Sikik. Siktir git ya. Daha iki. Gün iki. Hayır, bilgisayarın bu oyunda bile kasıyor ya. Ben senin gibi bilgisayarın al şu tripodu böyle bilgisayara sokmak istiyorum. Ekran kartı almam lazım. Bu oyunu bile zor kaldırıyor ya. Kasıyor bazı yerlerini. Buraya ne olmuş? Beton dökmüş kapıya. Bu halı tam beş yüz yıldır bu yerde duruyor. Granny'nin çişi, boku hepsi burada. Oğlum ben nerede çıkacağım? Allah Allah. Plank. Ama ben burayı nasıl kıracağım ya? Allah Allah, ben bu odadan nasıl çıkacağım oğlum? Aa, taş aldım. Bununla mı kıracağım? Aa, Allah şükür. Kır. Senin gibi oyunun ben var ya, remake yapmışlar, bok etmişler ya. Aa. Aa. Nerede bu? Iiii, Granny'nin götü patlamış burada. Abicim ya, bana saldırma. Geçen oyunlarda da söyledim. Bana saldırma satayım. Nerede? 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 Ben daha görmedim ki. İbine oldu ibine. Bir de Granny tipini de değiştirmişler oğlum, o nasıl bir tip?
Görmedin ki. Nerede? Görmedin ki. Yavşak oldu yavşaksın gördüysen. Görmedi. Bak ben ne dedim? Aa! Granny çirkin de daha da çirkin olmuş ya. Atla aşağı atla. Oğlum bir de Granny hızlı lan bu oyunda. Aa! Oğlum bu niye koşmuyor? Koş! Koş! Allah belanı versin senin tipini, o dişlerini senin. Bu tip ne oğlum ya? Day üç. üç gün. Oho, oho, bize fantazi yapıyor. Vallahi bize fantazi yapıyor. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Yeni yeni icatlar çıkartmışlar ya. E aç. E aç. Ay çıkayım. Ya biz elimizde yamultuyoruz mu şimdi bunu? Bu kadar. E ben buradan geçebileceğim mi şimdi? Vay ağzına sıçayım. Demiri kırdık lan. Ver şu taşı abicim. He. Sok götünü. <laughs>
Çi dilet singê te
Oğlum bu oyuna niye böyle akıl oyunları yükle oyun. Bu oyuna ne? Amına koyayım kulağım ne öyle. Tamam işte orayı kırdık ya. Çık sen de çık. Ebe mal. Mal oğlum al. Çık. Allah Allah ya. Bu ikinci oyun benim beynimi aşıyor. Aa. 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 At şunu bir. Şu demirle oradaki butona mı dokunacağız acaba? Ve bu kadardı. E ben çıktım oğlum. Oğlum benim aklım güçlüdür ha yani. Beni böyle başkalarıyla kıyaslamayın. Ben zeki adamım oğlum. Bu evin neresine satayım ya? Yere de böyle şeyler katmışlar. Her geçince ses çıkartıyor. Aa! Allah belanı versin senin ya. Her seferinde de korkuyorum ya. Aha bu sefer kilitlememiş bir yere bizi. Granny Allah senin belanı versin Granny. Atla şu çitlerin üstünden. Siktir git. Granny Allah belanı versin. Kör kurşunlara gelesin. Al tekerleği götüne sok. Ben bu Granny oyunlarını oynayamıyorum abicim. Ben de o beyin yok. Bak yine geliyor. Aa, aa, at şunu. O çok hızlı bu göt ya. Piç. Bu sefer yakalayamayacağım. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Beşinci gün son gün. Yine hiçbir bok yapamadım. Çünkü bende bu beyin yok. Beynimi tecavüz etmek istiyorum, anlıyor musun? Ben de bu beyin yok abicim. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Şu beyin, şu kafa yapısına bak. Bu bu kafada sence bu oyunu bitirebilecek beyin var mı? Yok. Tamam sinirlenmeyeceğim. Sakin oynayacağım. Çok sakinim şu an. Ne olursa olsun. Ben bu oyunu bitireceğim. Beşinci günde olsa bitireceğim. Ananı sikeyim. Aa, Allah belanı. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim, yukarı çık. Aa, dur. Aa, Kokarami mamara. Görmedi ki. Görmedi ki. Görmedi. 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 Gördüyse siksinler beni. Görmedi ki. Ya oğlum bak, bu çocuk sıkıntı stres yapmadan bu oyunu geçebiliyormuş. Bu akıl demek ki bu çocukta varmış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördü bu sefer. Görmedi. Nasıl görmedi satayım ya? Sen benim benim kokumu mu alıyorsun ya? Uf, konuşamıyorum da. Dur bekleyeceğim, biraz sakin olacağım. Ay bir dakika. Biraz oturacağım. Siktirsin gitsin, bir uzaklaşsın bu. Hadi bakayım, bekliyorum. Dönme sen de. Dönme dönme. Bu hayat böyle mi olur? Hala geziyor burada, git. Yokum işte, git aşağı bak, yokum. Ben yokum. Sakinim, çok sakinim. Kulaklığı takmayı unuttum. Kavanozlara basmamam lazım. Götün fotoğrafını bulduk. Ses geliyor. Oğlum bunun bir yerden ayak sesleri geliyor ama bilmiyorum ki nerede bu. Şuna basma basma. Oh be, sakin sakin oyna. Allah belanı vermesin ya. Sen aşkı anlamaz bilmez. Gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim. Allah belanı versin. Geliyor. Nasıl? Aa, o neydi? Orospu. Aa, ben nereye saklanacağım? Görmüyor, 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 görmüyor. Görmüyor, görmüyor, görmüyor. Amına kodum. Hasbinallah. Benim elbeki. Bak. Yine kafamızı kesecek. E ben de senin büllüğünü kes. Büllüğü de yok ki, kadın bu galiba. Allah belanı versin. Granny'nin bir oyununu da doğru düzgün oynayayım ya. Sinirlenmeden oynayayım ya. Ben de bunu istiyorum. Ama olmuyor, olmuyor. Olmayınca olmuyor. Tipe bak. Birinci oyunu daha güzeldi. Birinci oyunu daha güzeldi abicim. Eğer bunu beğenirseniz bunun ikinci bölümü gelir arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, bir de yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın.